Toyota aracımız. Su kaçağı var şu bölümde. Boruya bastığım zaman böyle ses çıkartıyor. Yağ soğutucusu veyahut da şuradan şuraya giden bir silindir bloktan silindir kapağına giden bir boru var. Her ikisi için de manifoldu sökmeyince işlem yapabileceğimizi sanmıyorum. Manifoldu alacağız. Ondan sonra detaylı bir şekilde tam nerede kaçağı varmış ona da bakacağız. Manifoldu söktük şimdi. Kaçak silindir kapağından bloğun oraya giden bir boru var oradan. Şu şekil. Orayı da söküp bakacağız. Boruda mı sıkıntı var? Boru mu çürümüş? Kelepçe mi sıkmıyor? Onun arızasını teşhis edeceğiz. Sıkıntı şu boruymuş. Örtebilir.
Gerçekten aşina değil mi?
Borumuzda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama borunun geçtiği yer bir sıkıntı var. Muhtemelen silindir kapağı falan sökülmüş bu aracın daha öncesinden. Kapağı şu boru bir yere vurduğundan dolayı çok daha yamuk. Boruyu bir yere vurduktan kaynaklı büyük ihtimalle boru yamulmuş. Kelepçeyi takmışlar. Ama su kaçırıyor. Borumuzu yeniden çektirdik. Ezik olan boruyu yerine çaktık. Toplamaya geçeceğiz birazdan. Temizliklerini yaptıktan sonra toplamaya geçeceğiz.